Ne olur lütfen. Ablam, ablam git, git, git. Hadi. Git vallahi ben korkuyorum. Ben korkuyorum biraz.
Gel, gel buraya gel.
Bir de bunlar pitbull ya.
Tebessüm. Abi şimdi çiçeğine bakıyorsun sen.
Ben mi?
Abi çiçeğine bak.
Abi çiçeğine bak.
Abi çiçeğine.
Hangi çiçeği abi?
Çiçeğine.
Ben.
Çiçeğine.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Burada kaç tane sağız var? Bilemezsen kafa dökeceğim.
120 tane var.
120 tane bilemedim baba.
Niye?
Döksem kıza baba.
Dökersen o zaman belli olur.
Kıza baba.
Dök de o zaman belli olur kızıp kızmayacağı.
Şimdi kızdı baba.
Şimdi kızmadın.
Şimdi kızdı baba.
Aman canını yeter avradını
Producent hipoalergicznych, nawilżających kosmetyków AA Aloes.
Video çekiyorum.
Çek.
Ahmet gördüğünüz gibi.
Çok amaçlı öğrenci yatağı yaptık. Fark edilir, fark edilmez. İtinayla açılır. Göstereyim.
Yat Ahmet. Ahmet Hoca geliyor. Ahmet Hoca gitti.
Yeah, can I get a number 9?
Lan dayı ne oluyor lan bunu? Dayı ölecek lan bunu koyayım dayı. Lan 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 dayı. Ananı sikim lan vurdu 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 vurdu. Orospu çocuğu vurdu. Anan. He anayın amı gördü. He anan.
Sen telefonumu mu alacaksın? Al Aliko al. Senin olsun. Al. At yere gitsin, boş ver. Aliko şaka yapmıştım. Aliko şaka yapmıştım. Gülme yok.
Sen 3 milyar 750 milyon.
Ya bıktım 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 bıktım.
Sen niye korktun?
Ya bıktım.
Maşallah gözlerin ceylan gibi ha. Kurbanım la ilahe illallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Melik yevmiddin iyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdina sıratal.
Anne! Anne çabuk gel anne koş. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Anne.
Yeter ama ha. Gerçekten yeter. Gerçekten yeter ama ha.
HGS kodu oluştur.
HES kodu. Bunu mu demek istediniz?
HES kodu oluştur.
Abicim onun uygulaması var. Oradan oluşturabilirsin ya.
Korona mıyım?
Abi onu ben bilemem ki ya. Al gene de.
Kurtlar Vadisi.
Evet abi.
Pusu.
Pusu.
Yeni bölüm.
Abi her gün geliyorsun. Ben sana çıkınca haber vereyim ne olursun ya.
Tamam yaz numaramı yaz, beni ara.
Abi hiç gerek yok. Abi gerek yok ya.
0500. Şş, coinler.
Evet.
Patlamaya hazır alt coinler.
Abi onu sen araştıracaksın ya.
Kısa yoldan para kazanma.
Evde para kazanmak ister misin?
Evet.
Masrafın çok mu?
Evet.
Başa çıkamıyor musun?
Evet.
Kral ekonomi kötü, yapacak bir şey yok.
İmza kampanyası.
Nasıl?
Yüz yüze sınavların iptali için.
Var mı böyle bir şey ya?
Okul iptal başvurusu Türkiye geneli.
Çaycı Hüseyin öldü mü abi? Yok abi, daha ölmemiş, yaşıyor.
Peki zehirlenmiş olabilir mi?
Ha, zehirlenmemiş de.
Koronadan ölmüş.
Abi sen ne olsun istiyorsun ya?
Şu şarkıyı biliyor musun ya?
Ne la?
Ya bilmiyor musun?
Şey mi dostum? Yine yangınlar.
Cenaze evinde söylenmeyecek bir şey söyleyin. Hayırdır, neden herkes mutsuz, kötü bir şey mi oldu? Abi biraz rengin atmış, iyi misin? Loot'u nerede bunun? Ne haber lan ceset? Darısı başımıza. Buna mı öldün gerçekten? Gömdünüz mü ya? Yetişemedim, neyse bir dahakine artık. Ara sıra toplanalım böyle ya. Ben öldürdüm. F. Ya yalan yapıyor ya. Tuz var mı? Buna da kalkma be. Of. Hepsi şu telefon yüzünden. Oley yemek. Oğlum tabutu azıcık aralayın, adamcağız öldü içeride. Abi canlan biraz, ölü gibisin. Bir sonraki hayatında <laughs> gel. Sizce nereye gidecek? A cennet, B cehennem. 100 lira borcu vardı. E ölmüş bu. Helva da bok gibiymiş. Hepiniz cehennemliksiniz biliyorsunuz değil mi?
Michael gel bir seveyim gel. Dur. Dur dur dur. Şşş, gel. Sivas'ın tamamını.
Hoş geldiniz de 2 dakika bekleseniz açıyordum kapıyı zaten.
Ben açıksın diye şey yaptım. Bayağı da güzel arabaymış ya.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Şöyle gidelim gidelim. Nereye isterseniz oraya gidelim.
Uygulamadan hemen şey yapayım.
Aynen. Aa, bayağı iyiymiş araba ya.
Yalnız biraz uzak gözüküyor yolumuz, yaklaşık 40 dakika.
Benim hiç fark etmez. Sizin eviniz yakınsa sizin evinize de gidebiliriz.
Nasıl yani?
Neresi yakınsa oraya gidebiliriz.
Şimdi hanımefendi işaretlemişsiniz, işaretlediğiniz yere gitmemiz lazım.
Hiç fark etmez. Sizin eve de gidebiliriz. Sizin evi işaretleyelim.
Şimdi bakın zorluk çıkartmayın ama şimdi işaretlediğiniz yere gitmemiz lazım.
Beyefendi yani ben burada arkadaş canlısı bir insan olarak sizinle bir iletişim kurmaya çalışıyorum. İsterseniz diyorum sizin bizim eve de gidebiliriz isterseniz.
Şimdi korona var. Önce bir yerine geç. Tamam, mesafeyi koruyalım yani. Virüs var biliyorsunuz.
Dokunur musunuz? Ben de hoş oldum mu?
Hanımefendi virüs var.
Sevgiliniz var mı?
Var. Lütfen bir arkanıza yaslanın. Kemerinizi takın. Bakın arkaya da kemer artık. Arabalar modernleşti biliyorsunuz. Arkalarda da kemer var.
Şey yapalım, siz bağlar mısınız kemerimi? Yardımcı olur musunuz?
Hanımefendi zorluk çıkartacak mısınız?
Beyefendi beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi ne yapıyorsunuz?
İn lan arabaya.
Baba dışarı çıkmaya karar verdim. Bil bakalım ne eksik? Ayak. Para. Pantolonum. Tut.
20 100 30 DA 50. Okey.
Baba ben de çıkacağım o zaman.
25-25 bölüşüyorsunuz. Konu kilit.
Ya ama lan ben çıkıyorum. Sen niye çıkacaksın? E? Sen niye? Niye çıkacaksın? E?
İngiliz anahtarını ver.
İngiliz anahtarı nerede?
Bilmiyorum, ince anahtar işte, hangisi İngiliz bilmiyorum.
Peki Türkçe biliyor mu? Nasıl getireceğim onu buraya?
Sen aşıksın bir kere, o değil ki. Aşk var ya, bu namus. Gülün dikeni var diye üzülmekten ziyade bir diken çiçek açmış diye sevinmeye. İlk bakışta değil, son bakıştadır aşk. Yani ayrılırken sana nasıl bakıyorsa o kadar sevmiştir seni. İşte bu kadar.
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz, sevdim anlamı yok.
Sağ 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 sağ. Sol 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 sol.
Sakın eller duymasın, gel yanıma gel.
Sevda gelince başa kıvırma artık boşa. Sen de gel.
Sabah uyandınız, dolar 1 lira. İlk ne alırdınız?
Ya ben büyük ihtimalle araba alırdım. Gerçekten.
Arabayla doların ne alakası var ki?
Kardeşim yani.
Ha, o hiç alakası yok.
Var. Yok mu?
Yok.
Var. Yurt dışından geliyor arabalarımız.
Asla ben kabul etmiyorum.
Tamam o zaman. Sen ne alırdın?
Bilemiyorum ya.
Bilemiyorsun değil mi?
Evet.
O kadar paraya uzağız ki.
Evet. Yok, gerçekten yok. Çok ani oldu ya.
Çok ani
Ben bilmiyorum, özür dilerim.
Nerede herkes? Niye açmıyorsunuz arkadaşlar kapıyı, bir saat tutuyoruz? Duymadık ya abi. Çıkartın kimliklerinizi. Kaldırma. Kalk kalk. Burada da var. Hemşerim kimlikleri ver. Polis, polis kalk.
Bilmiyorum ama.
Efendim?
İnmiş de olabilir buradan. Şu evin altında görünmüyorlarmış.
Gel gel. Seni arıyor sabahtan.
Evlenecek olan erkeklerin dikkatine. Öyle istediğiniz zaman rahat bir şekilde dışarıya çıkamıyorsunuz. 7/24 tepenizden ayrılmazlar. Üçte tek yatmak maalesef hayal. Sabah iş yerine aç karnına gidersiniz. Cicim ayları bitti tabi. Trip Allah'ın emri, her gün yersiniz. Hediye alırsınız, beğenmezler. Başka bir hediye gösterirler. Yani halimiz bu arkadaş. Kadınların önüne dünyayı sersen o tarafa değil de bu tarafa serseydin derler. Vay ben ileride kandırıldım ben bilmiyordum demeyin, ben size anlatayım.
Lan davulu kırdım öküz.
Bir tane soda alabilir miyim? Teşekkürler. Hayırlı işler. Hayırlı işler dedim.
Evet. Şimdi Huzi. Bakalım seni kayıracak mı?
Efendim yenge?
Telefonum dondu Huzi, kusura bakma. Şey diyecektim.
Önemli değil, önemli değil. Buyur yenge.
2 saat önce Mehmet evden çıktı da Huzi ile görüşeceğiz dedi. Arıyorum açmıyor. Bir telefonu verebilir misin Mehmet'e?
Yenge tuvalete kadar gitti. Geldiği zaman arattırayım mı ben seni?
He tamam. Niye açmıyor ki telefonları?
Tamam.
Ne yapıyorsunuz? Siz neredesiniz?
Evdeyiz, oturuyoruz da ağaç falan getirdiydim ben de. Onları kırıyoruz. Yardım ediyor bana da.
He.
Telefonu burada masanın üstüne, kendi de lavaboya gitti şimdi de. Şimdi Mehmet'i aradığım için ben de açmak istemedim. Yanlış anlaşılma olmasın diye.
Anladım.
Çıksın, çıksın ben seni arattırayım, olur mu yenge?
Tamam tamam ama mutlaka arasın Huzi, merak ettim çünkü.
Tamam. Tamam yengem, arattırırım ben seni.
Tamam tamam, hadi görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz, iyi akşamlar.
Gel gel. Buraya değil, buraya değil, şuraya. Allah'ın işi oğlum işte.
Arkadaşlar içinden çıkan sese inanamayacaksınız. Buyurun dinleyin.
The Turkish girls are not good?
No, it's not good.
So the boys are handsome but the girls are not beautiful?
Yeah.
So you like American girls?
Yeah. Like you.
Abicim o zaman Amerikalı birini bulsan.
Yanan hayallerimizdi. Siz lastikleri gördünüz. Farz edin ki bu aşkı yaşamadık hiç.
Büyükşehir'in Gerekse ilçe belediyesinin hizmet vermemesinden şikayetçi.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Ceran'ın borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? Bu bura çöp var, bilmem ne var, anladın mı? Çök dökmez, bilmem ne, anladın mı? Ez, anladın mı? Porat, bilmem ne, anladın mı? Bakmaz, anladın mı? Bel oldu. Evet. Evet, bel oldu.
Gir. Olmadı.
Vallahi yemin ediyorum. Yanlış duvara kırdırtıyormuşsun.
Geçti bak o. Hadi Ali. Yürü lan Ali Osman sen. Koş.
Ali Osman yavaş oğlum yavaş.
Koş lan. Bir.
Nasiye Hanım birazcık daha salata alabilir miyim lütfen?
Hani yağ fazlaydı?
Karnımız aç, aç geldik.